Yürüyorum. Hadi merdivenlerden yürü. Yetişemiyorum. Çok hızlı gidiyorsunuz. <laughs> Kim kazandı?
Ben çok uzun bak.
Evet. Gel. Bak.
Şimdi.
Gel. Gel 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 bu tarafa.
Annem nerede?
Neslihan gel. Gel.
Anne. Nasiptiğimiz orada. Hı? Nasiptiğimiz orada.
Nerede?
Bak orada.
Ne var orada?
Taş yok, taş yok. Taş yok.
Ha orada ışık yanıp yanıp sönüyor. Onu mu diyorsun?
Yok, taş yok, taş yok. Taş. Bak orada.
Toy Shop.
Bak.
Gördüm uzakta yanıp yanıp sönüyor. Hadi gidelim. Gel. Bak yukarıda ışıklar var.
Hadi. Yakındayız. Piyazaya gidelim ya.
Hadi gel.
Buraya biz piyazaya gidelim. Ay gözlerim gönderiyor. Aa. Aa.
Oradan değil gel.
İlk defa buradan geliyorum.
Evet. Yürü yürü bir şey olmaz. Sen burada niye korkuyorsun? Bir şey yok ki. Mehmet Ali buraya gel.
Abi gel.
Bak aşağıdan arabalar geçiyor.
Evet. Biz de yukarıdayız.
Benim arabamız nerede?
Bak birazdan bir sürü araba gelecek.
Evet.
Aha bak geliyor. Bak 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 bak.
Ben göremiyorum. Ben de göremiyorum.
Sen tabii ki göremiyorsun. Çünkü sen küçüksün.
Çünkü biz çocuğuz.
Evet, çünkü sen neysin?
Çocuğuz.
Çocuk.
Bakın. Korkma. Düşmez düşmez. Bu çok sağlam.
Evet.
Cami cami. Cami cami cami.
Gördün mü Neslihan? Kocaman.
Evet.
Ya.
Bak merdivenler.
Merdivenleri zaten biliyoruz.
Kaç. Biraz da burada değil mi? Ya biraz da burada değil mi?
Biz buradan aşağı ineceğiz. Hayır.
Biraz daha içinde.
Evet, burası alışveriş merkezi. Hadi koş koş.
Burası alışveriş merkezi. Ya burası piyasaya benziyor ya.
Evet, koş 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 koş. Nereye benziyor?
Piyasaya.
Neden?
Ne var? Ne gülüyorsun?
Amca.
Amca.
Teyze. Amca teyze.
Teyze. Bu?
Kızlar kızlar.
Kızlar kızlar. Minik kızlar hem de.
Minik.
Biz şimdi birazdan... Ne var?
Şuna bak. Ya bu hareket ediyor.
He.
Bu taşlar hareket ediyor.
Evet, taşlara vurunca ses çıkarıyor.
Yapma yapma. Ev yıkılır yıkılır.
Bir şey olmaz.
Yıkılmaz.
Bir şey olmaz.
Aşağı
Bekleyin, ben de geliyorum.
Baba da gelecek. Dur baba.
Oradan değil, oradan değil. Bekle, ben de geleceğim. Bekle.
Abi dur, babam da gelecek. Abi.
Mehmet Ali bekle.
Bu taraftan gidelim.
Hayır, ne sen gel.
Bu taraftan.
Hayır, gel, o taraftan ters gidiyorsun.
Ya bu taraftan.
Hadi. Yürü. Korkma, korkma, bu yürümüyor. Yürüyen merdiveni yürütmüyorlar. Bak abi aşağıdan.
Hadi biz de geliyoruz. Çok güzel değil mi? Baba. Baba burası piyaza piyaza.
Burası piyasa değil.
Ama piyaza.
Burası Nevada. Nevada mıydı? Öyle bir şeydi. Bak burada saatler var, her şey var. Kitaplar var.
Bak bu ne?
Saatçi amca.
Baba bu ne?
O boyunu ölçüyor, boyunu.
Bana bir
Oraya bir tane para atıyorsun.
1 lira.
Aa, bende 1 lira kalmamış. Sende 1 lira var mı?
Yok.
Yok, bende kağıt para var.
Bende de yok. Sende kartlı para var.
Bende kağıtlı para var.
Ah bak. Aşağı inelim aşağı.
Bu hapşu. Hadi gidelim.
Aşağı inelim. Aşağı.
Hayır, aşağı inmiyoruz. Orada arabalar var.
Burada arabalar var.
O, evet.
Bakalım.
Gel, bir daha gidemezsin. Oraya gidersen bir daha geri gelemezsin.
Orası çok tehlikeli.
Evet. Orası çok ne?
Tehlikeli. Bak burada bir şey var, onu görüyorsun.
Mehmet Ali.
Sonra açılıyor.
Evet. Gel hadi gel, gidiyoruz.
Ben bile tanıyorum. Herkesi tanıyorum.
Kimi tanıyor?
Herkesi tanıyorum. Ya burada silah mı?
Merdivenler güzel miydi?
Evet. Ya gerek ya piyasaya gidelim hadi.
Hayır.
Piyasaya gidelim.
Hayır bir kere.
Hadi.
Hadi bay bay yapın bakalım. Bugünlük bu kadar.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Diğer videoda yapacağız.
Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.